Abi saatlerimiz on sekiz kırk beşi gösterirken <laughs> çantada patates buldum ya, çok mutluyum. <laughs> Abi bu bizim te, e, Akbük'te soyulduğumuz yerde aldığımız patates. Bir tanesinin yarısını kullanmıştık, bir tanesi duruyordu. Ben bunu unutmuştum. Çantanın içinde yiyecek ne var ki diye ararken bunları bulmanın mutluluğuyla hemen doğradım. Ve ateşi başlattım abi de şimdi bunları kızartacağım. Şöyle ucundan biraz yanmış ekmeğimiz var. Yemek yağımız yok. Yemek yağını bitirmiştim ben. Onun yerine margarin var. Onunla kızartmaya çalışacağım ya. İnşallah yakmadan kızartabiliriz. Tefonun yüzündeki mutluluk. Abi çok iyi oldu ya. Alev patlıyor, ondan yapıyor. Neyse ben şu tavayı, patates falan ayarlayayım da. Abi şöyle pişirmeye çalışıyorum. Yalnız margarinle bu iş olmayacak gibi. Haberiniz ola. Biz şu an tamamen yokluktan dolayı bu şekilde yapıyoruz. Çünkü yemek yağım yok. Bir bulgur yapayım, yanına da patates yemeği yapayım diye düşündüm ama onun içine de hani en basit hiçbir şey atmasan salça atman gerekecek. Salçamız da yok aga. En temizi kızartma. Öyle uğraşa uğraşa kızartmaya çalışıyorum. Havada tuta tuta tencereyi. Yoksa yapışıyor, yanıyor ve margarin daha da tetikliyor. Yemek yağı gibi olmuyor. Öyle neyse bunu pişirmeye çalışıyorum ben. Abi geçenlerde de YouTube yorumlarında şey gelmişti. Ocak çok harlı yanıyor, yanıyor, yapışıyor falan diye. Biz taşla tuğlayla yükselterek kullanıyoruz demişlerdi. Ben de aynı şeyi denedim. Böyle elimde tutmama gerek kalmıyor. Daha böyle düzgün pişiyor. Hani YouTube yorumlarını okuyorum ama cevap veremiyorum abi. Vaktim fırsatım olmuyor. Buradan da o öneride bulunan arkadaş kimse selam olsun. Adını unuttum aga, kusura bakma çünkü bayağı bir eski yorumdu. Bir hafta on gün öncesinin yorumuydu. Çünkü biz yedi sekiz gün Didim'de kaldık. Onun üstüne iki üç günde burada geçti. Akbük'teyken falan doğuyorum. En az bir on günlük yorum. Dediğim gibi ya, adını hatırlayamadım. Kusura bakma başkan da. Güzel taktik, güzel fikir deniyorum yani. İşe de yarıyor. Selam olsun sana da buradan. Patates çıktı çantadan ya. Çok mutluyum ya. Vallahi çok mutluyum. Yoksa şey yiyecektik. Ee, ne o? Böyle salçasız, domatessiz, soğansız falan. Sadece margarinli haşlama bir bulgur pilavı yiyecektik. İyi oldu. Abi şöyle benim akşam öğünü hazır. Müsaadenizle ben bunu gömüyorum böyle. Çevirmeyi unuttuğum zamanlarda bir tarafları yanmış ama birazcık olsun. Dediğim gibi ben çatalı, kaşığı falan Ümit amcamda unutmuşum. Onun için bıçakla yiyeceğim. Bıçakla patates mi yenir demeyin. Dün akşam makarna yedim ben bununla. <laughs> Çaresizlik insana çok şey öğretiyor. Aga soğutmadan gömüyorum ben bunu. Demliği de ocağın üstüne koydum. Su kaynarsa bir kahve de alabilirim, çay da yapabilirim, emin değilim. Ve buradayım ben. Abi saat yedi buçuk, ben yemeği yedim. Şöyle bir de kahve yaptım kendime de çadıra geçtim başkan. Soğuk bir rüzgar var dışarıda, üşüdüm. Ellerim dondu. Açlıktan kulaklarım düşecekmiş de. Rabbim kimseyi açlıkla sınamasın. Neyse abi yemeği yedim ben. Öyle çay kahve takılacağım burada. Abi saat ona çeyrek var. Bizim şöyle şu kadarlık bir mısırımız kalmıştı, az bir şey de. Hem dedim çay yapayım kendime, hem dedim mısırı patlatayım.
Şu an ocağın sesinden anlaşılmıyor olabilir ama güzel patlıyor. Ben nemlenmiş midir ki falan diyordum ama gayet başarılı bence. Wow, gayet iyi. Abi şöyle mısır, şurada da çayım var. Şimdi de bir film açacağım. Film gecesi yapalım bugün. Ortamda bu. <laughs> Masada bir tane kedimiz var. Masanın yan tarafında da köpeğimiz var. Böyle takılıyoruz başkan. Rüzgar kesilince hava bayağı böyle bir yumuşadı. Neyse buradayım. Mısır ve çay eşliğinde film açayım. En büyük soru ne izleyeceğimiz hakkında ama buluruzdur bir şey. Abiler burası gecenin ve videonun sonu. Yarın yeni bir yolda ve yeni bir macerada görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Bye bye.